Efendim abla.
Baran Bey oğlum, Dilan, Dilan gitti. Konuşmaya çalıştım, beni dinlemedi. Ne yapayım? Peşinden koşayım mı? Durdurayım mı onu? Aa, kapattı. Allah Allah. Ne yapacağım ben şimdi?
Ya amma zormuş seni yakalamak amcaoğlu ha. Fırtına gibisin vallahi. Neyin var amcaoğlu? Bak seni böyle görmeye alışık değilim. İçim bir kötü oluyor. Bir yaramazlık mı var?
Sorma Fırat. Konuşmayalım.
Tamam. Amcaoğlu. Biz de birlikte susarız o zaman.
Nereye gidiyorsun gelin hanım?
Gitmem lazım.
Kaçacaksın demek. O bir kere olur. Adımızı lekelemenin bedelini ödeyeceksin.
Benimle geleceksin. Senin cezanı ben keseceğim.
Hayır. Sizinle hiçbir yere gitmem.
Sanki sorduk. Seçme şansın var sandın herhal. Bana bak. Sen bütün şansını kaybettin. Gel benimle.
Bırakın. Ne yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz beni?
Bu saatten sonra gidilebilecek tek yere. Hadi zorluk çıkarma.
Bırakın. Azade Hanım lütfen yardım edin. Azade Hanım engel olun ne olur Azade Hanım lütfen. Bırakın.
Geç.
Bırakın. Bırakın. Yardım edin lütfen. Açın kapıyı. Açın, indirin beni. Ya indirin Azade Hanım.
Hanımım, konaktan haber var. Hasan Dilan'ı zorla götürmüş, öldürecekmiş kızı.
Baran? Baran müdahale etmemiş mi?
Anlaşılan onun olaydan haberi yok.
Ben Baran'ın acı çekmesini istedim. Masum bir kızın ölmesini değil. Dilan, onun bir suçu yok. Aç şunu hadi aç.
Efendim?
Hasan. Hasan kızı zorla kaçırmış. Öldürecek kızı.
Ne diyorsun sen? Nereden duydun bunu?
Dilan aradı. Yardım istedi. Baran kızın hayatı tehlikede. Seni uyarmıştım. Kızdan uzak dur demiştim. Havin, arabayı hazırlat.
Derhal amcamın aracının yerini tespit edin. Bana iletin hemen.
Yok. Ne oldu amcaoğlu? Bir sorun mu var?
Amcam.
Ah be baba. Hiç durmayacaksın değil mi? Yine ne işler karıştırdın acaba?
Sen geldiğinden beri huzurumuz kalmadı. Bütün düzenimizi bozdun. Biz halimizden memnunduk. Her işimize çomak soktun. Üzerine vazife olmayan her şeye karıştın. Ee, kediyi de öldüren meraktır derler gelin hanım. Hududunu aşmayacaktın. Gelin olmak da buraya kadarmış. Seninle elimi kirletmeyeceğim. Bu işe beni bulaştırma. At kendini, bitsin bu iş. Sen atmazsan aşiret olanları öğrendiğinde sonun daha acı olur. At temiz temiz kurtul.